Bir boss'tan çıktım, bir boss'a giriyorum ya. Şu ayçiçek boss'unu buldum. Hmm, demin de Ymir'i kestim. Halledelim şunu da. Birinci fazını geçtim bir şekilde. İkinci fazını beklemiyordum. Beni hazırlıksız yakaladı. Tam vuracağım zaman geriye çekilmelisin değil mi? Niye böyle oluyor? Hı. Oo, kafasına çok vuruyorum gerçekten. Bunu fark etmemiştim de. Şu hareketi de o kadar sinir bozucu ki. Şş, dur bir dur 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 dur. Yapma. Gel. Allah'ım deliriyorum. Dur ne olur ya. Dur bir esas içeceğim ya. Tamam gel. Bitti bu. Acaba o kritiği vursam ne olurdu? Orada bir kritik vuruş şeyi vardı. Yavaş gel. Bir daha mı kayacaksın? Duracak mısın peki? Göremiyorum onu. Ne olur doşayım. Hı. Bekle. Bekle. Sakın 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 vurmuyoruz. Aa, vuramadım. Ne yapıyorsun? Ne dayak yedim, ne dayak. Aa, vuramadım. Kesin vurdum.
Korkudan uçuyorum ya. Ne yapacağı belli olmaz. Kayma. Şu hareketi kim düşündü ya? Ayçiçeği kaysın diye kim kim planladı ya? Ama artık odaklanmayı bırakabilirim. Öldüm mü? Ya inanılmaz ya. İnanılmaz. Bunu da paylaşacağım ya. Yani ben şu an kestiğimi düşünüyorum. Kes, kesmedim diye kabul edemiyorum şu an boss'u. Bak odaklanmayı bıraktım diye başıma geldi bunlar. Neyse keseriz şimdi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gel gel. Öğrendim artık ben sana, gel. Ya hadi hadi. Ölmeyeyim ne olur, dur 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 dur. Bir kere vurabilir miyim artık sana? Ha? Tamam. Şurada vurunca ne oluyor? Bunu da yapalım. Hiçbir şey olmuyormuş. Bir daha basayım da. Gel reis. Tamam. Bunu hoşladık. Ama direkt o harekete başlamayalım ya. Ay vuramadım. Ay kafama sıçayım. Yine aynı şey yaşamayalım. Sakin olalım. Hı, tamam.
Hadi bay bay. Bir daha gelecek mi peki? Öyle bir e, korkum var şu an. Belki bir daha geliyordur. Hiç emin olamadım. Evet. Biliyordum ben bunun olacağını. Bu ne yapıyor? Dur. Aman tanrım dur. Aman tanrım diye bir tepki hayatımda ilk defa veriyorum bu arada. Tam bir vuruşluk canı kaldı Özge. Bir kere daha vursan ölmeyelim. Ay o ikinciyi vur vuracağını tahmin edemedim. Koş. Ölüyor mu bu? Bu ölüyor mu? Bir kere daha çıkacak mı? <laughs> Aa ya böyle bir boss olabilir mi ya? Bir bakalım hadi bunun da şeyinden ne çıkacak diye. Deliriyorum ya. Aman tanrım diye bir tepki verdim boss keserken. Ciddi ciddi bunu yaptım. Aa, S T R Dex Fate. Aa, benlik bir şey çıktı. Neymiş bu? Strike. Ne? Colossal Weapon. Ya hiç sevmediğim bir şey bu. Bir bakayım. Şurada bir deneyelim hatta. Hop atladım. Ee, şimdi ne, ne yapıyorum şu an ya? Aşağıda olması lazım. Neymiş bu ya? Bu, bu, bu ne ya? Müthiş. Müthiş. Bununla belki arada gezerim. Tam trollemelik silahmış.